Anı videosu olarak kalsın ya. Başla. Şimdi 5 tane lan, bunun sesi niye açık böyle?
Başlıyorum ilk el.
Dur bir dakika.
Çok güzel.
100. Sana 100 çıktı, onu aklında tut. Oğlum bunun sesi nereden kapanıyor? Allah Allah.
Sesi kapanmaz ki.
Sesi ayrı şurada bilmem ne efektten ben kapattım ama sesi herhalde kapanmıyor. İlginç. 100 çıktı sana. Şimdi bakalım. 200, 300, 300 oldun.
200.
5'te bitiyor ya. Haberin olsun.
Tamam.
5 tane de bitiyor.
Oo, ananı satayım.
Oo. Ay. Ne oldu şimdi? 300, 450. Hadi bakalım.
Ben rahatım.
Şimdi son bir elim mi kaldı? Öyle bir şey.
650, 900'de biter bu oyun.
Tam böyle sayamadığımız yerler vardır illaki de.
Ve 800'de bitiyor.
800. Mis gibi. Ya ben 800 geçerim bu arada da bak.
Bok geçersin diyorum.
<laughs> Hemen başlayalım. 200. Güzel.
Hı.
Şöyle. 200. 400. Vay.
400.
400.
Full 100 gelmesi lazım.
Aa, hadi.
100.
Püh, sizin gibi.
500. Allah, 2'ye kaldı.
500. Son iki el hadi.
Bok geçersin demiştim.
500. Aha.
700. 100 gelir.
700.
Berabere biter o.
100 gelirse berabere, gelmezse.
Berabere.
Hadi abi ne olur 150 gelsin bari.
Berabere.
Berabere.
Hayır.
<laughs> Çok iyi lan.
Hayır. 50 farkla.
Ay çok iyiydi. Oğlum çok iyi. Şimdi ben 1-0 öndeyim. Kaçta? 3'te bitirelim mi?
Hı.
Bence 5'te.
Tamam.
5'e uzatalım.
Tarihi dönüş geliyor.
Hadi bu arada videonun bilmem kaçıncı dakikasına geldik de ileride biz eğer izlersek bu videoyu.
Hı.
Şöyle amacımız şey, 5 tane basıyoruz. Mesela şu anda işte Eray abim basıyor. Sonra da ben basıyorum.
300.
Böyle beşer beşer basıyoruz. Toplam ne kadar çıkıyorsa şurada gördüğünüz çizgideki sayı kadar onları topluyoruz. Ondan sonra da kimi kazandığını belirliyoruz yani.
Şu an 150, 150, 300.
Tamam. Oğlum 250 çıkmadı mı? Toplam.
150, 150, 300, 400.
He. 400.
3 el oldu. Bu 4. Geldi yüksek.
400, 500 oldun. Son bir tane kaldı.
Yine sonraya şöyle bir el hareketi vurgunu şak bandiyi koyduk.
Ulan. <laughs> Şak diye. Haydi bakalım. Ne çıkıyor?
Ve yine yarıyor. 700.
700, 700.
Sen bu kez 50 farklı yenileceksin.
Oğlum 700 çok da iyi değil ama sen basınca böyle bir zor gelecekmiş gibi.
Zor zor 700 zor, iyi izle.
150.
<coughs>
<clears throat> Hadi 150 250.
150. Hayır ya. 400 oldu.
Bu çok iyi oldu. Bu bayağı toparladı.
Full 100 gelmesi lazım sana.
Aynen. Ya full 100 gelirse berabere kalırız ya da aldım zaten.
Evet. Mustafa Arda Sarıkaya 2-0 öne geçiyor.
Kazandım. Abi 2-0 öne geçtim. Şimdi 5'te bitecek yani yine. Bas. Haydi başlayalım. Şimdi 2-0 öne geçmem çok rahatlattı vallahi beni.
Evet, direkt oyunu bitirebiliriz.
Ay, ne olacak? Shake ya.
Sinek.
Hayır ya. Snake.
Sinek geliyor. Eray Turgut direkt oyunu bitiriyor.
Dur, inventory'den fiyatına bir bakalım. Skoruna ne kadar işleniyor? Eray Turgut'a 4500 işleniyor.
4500. 4500'e başlıyor. Bu çocuk yendi diyebiliriz.
Abi birincide 4500 çıkaran ileride neler yapmaz yani, kim bilir ileride neler yapmaz ya. Şöyle bu arada telefonu şöyle tutuyorum ki sesimiz iyi gelsin diye.
Amacım 5000'le bitirmek.
Aa,
4800 3. ele.
1800 mü 4500'e kaç ekledin? 5400 değil mi şu anda senin? 5400'e 150 ekledik. Yanlış hesaplıyor olabiliriz tabi de.
4650 şu an.
Ha, 4650 tamam.
Son el.
4650 200 daha ekle, 4850. Ben nasıl geçeceğim ki mesela şu anda? 2-1 oldu bence ama 5 tane şöyle bir ümidimizi yitirmeyelim.
Bu çocuk yapıyor bu sporu.
<laughs> Harbiden 100. O şeyi aklında tut. 4850. 300.
Hı.
Haydi bakalım. Lan hadi. Dur ya.
Kaydırıyorlar onu. Kumar o.
Ay. <laughs> Kumar.
<clears throat>
Şimdi ne kadar oldu?
400. 500 de 600 de hadi.
400.
Hadi 1000 dedim.
Tamam. 1000.
Hadi 3000 dedim, al 3100.
Ya yürü git ya. <laughs>
Her türlü yendim. Bitti ki.
Diyorsun. Bu son elim olsun. Bir şans daha ver lan bana.
Hadi bir şans daha sana.
Bütün paraları bir kenara koydum, bir şans daha ver bana.
Tamam, seni 4000 sayıyorum, bir şans daha veriyorum hadi.
<laughs> Al işte.
Ah, nasıl satıyorsun? Seni 5000 saydım, yine yenemedim.
<laughs> 5000 saysan yine eksili falan gelecek böyle artık.
Evet.
Ya şöyle bu eli kazandı, 2-1 oldu değil mi? 2-1 başla. Başla. Hadi Eray Turgut, senden böyle hiçbir şey, full 100 bekliyorum ya.
Bu Eray için comeback eli.
Haydi 100 ile başladı.
100, ikinci el bir 0 daha ekliyoruz ve 1000 gördüğünüz gibi.
Sen comeback atarsan ben buradan ağır yani şey olurum. O ne olacağımı şu an söyleyemem.
200. El hareketine geçiyoruz artık.
200. <laughs> Abi şu uğurlu el hareketi bir türlü bitmedi ya.
Yoksa olmuyor. Ve yine uğruna devam ediyor.
<laughs>
Bu el hareket hep 4. ve 5.
<laughs> 300.
ellerde yaradı. Bak hep bu el ve bundan sonrakinde yaradı.
300. 500 oldu son.
Gitgide arttı.
Lan.
Karıştırdı. Recep İvedik'in el hareketi.
Sakın. Sakın hocam, bir 100 gelsin. İyi olur bizim için. Ve bir 100 geldi, 600 oldu. Bir tek 200 çıktı oğlum.
Ah.
El hareketi de bir hani bir şey yapamadı. Sadece 200 çıkarabildi.
Evet. Ama sen daha düşük yapacaksın.
150 güzel. O sen 100 ile başlangıcı yapmıştın.
Ben rahatım. Bir 150 daha. No.
Ama böyle deme bize işte 250.
250. Evet.
Yani böyle deme bize. Bu üçüncü vuruşum.
Evet. Bir 100 daha yapıştır. Evet.
150, 400, 400 hocam.
400.
Bunların ikisinin de 100 gelmesi lazım senin için. Lan.
500.
Ekran bir kasmaya başladı sanki. Niye öyle oluyor anlamadım ama olsun.
Evet.
İnşallah videoda öyle değildir de. Ve 50 ile kazandım. 650 yaptım ve kazandım. Güzel. Şimdi kaç oldu? 3-1 oldu. <laughs> Uğurlu şeyimiz oldu. Neyse 3-1 oldu. O zaman sen başla. O zaman sen başla. Eray Turgut öyle sökmüyor bize. Şey, snake'leri falan çıkarıp.
Evet. Geri dönüş geliyor.
Oo, bu kötü oldu.
Geri dönüşün başlangıcı 250 oldu sayın seyirciler.
Ben seni birazcık sinirlendirdim sanki. Şöyle bir soru soracağım. 350 çıkardım. Bıçak bekliyor mu bu elde? Bıçak.
Bu el bıçak ya da 1000 banko var ama ekran kasıyor.
Kassın ya, o problem değil. O niye oluyor ben de anlamadım.
550.
550.
El hareketi kastırmaz.
550. Oha, 550 kaç oldun?
800.
800 son.
1000'le bitirirsek kazanırız.
Lan 1000'le bitirirsen çok kötü olur. Ya da ya 500'le bitirirsen bile kötü de.
900.
900. Haydi. Şimdi benim için ecel telleri burada. 200. Gayet güzel bir başlangıç.
Güzel. Sen 500 çıkarmadığın sürece ben yenerim.
Evet ya, böyle abartılı şeyler çıkarmazsam hayır. 300 al işte.
Sapladım sayın seyirciler.
Bak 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 bak. Terbiyesiz.
500 sayın seyirciler.
200 ekle. Kaç oldu? Toplam 500 değil mi? Tamam. Sen 900 yapmıştın. 500 ne oldu bir dakika. Bu son elim mi benim?
Hı hı. 750.
500, 750, 150 lazım bana. 150, 150. Oha! Lan ben kaybettim. Oğlum hiç beklemiyordum.
Evet. Roberto Carlos arıyor Alex'i.
Oğlum ben hiç beklemiyordum bunu.
Usta 3-2 yaptım usta.
<laughs> Oğlum 3-2 yaptı lan adam. Başla. Başla hocam. 3-2.
Hocam.
<laughs>
Kerem tek başına. <laughs> Erman Sarıoğlu diyoruz. 200.
Evet ya, o çok değişik bir adam ya.
Hocam.
<laughs>
Böyle hakemlerin bu ülke.
<laughs> 400'e bak, koca adam yaptığı hareketlere bak ya.
450 oldu. 450.
450, 550. 3 ele göre iyi.
Yine mi 900'e bitecek?
Bu dördüncü. 550 yaptın. Harbiden yine biterse oğlum yine kötü.
750.
550, 750 ve son el. Hadi bir 100 ile kapat.
Ya 1000 ya bıçaktık.
Ya bin ya bıçak, oha. 750 mi?
Ve 500 bin yok.
Oha. Yok, 500 bin ne lan?
1500. 1500 oldu.
<laughs> 1500. 1500. Haydi bakalım.
Sıçsan yenemez.
<laughs> 200. 200 ile başlangıç, tamam.
500 bile gelse yenemez.
Ama 100'ün hiç gelmemesi lazım veya 150'ni. Fark ettim mi bir şey, bıçak çıkmıyor.
300.
İkimize de hiç bıçak çıkmıyor. 300 toplam.
Bana çıktı işte.
Şu an üçüncü. Allah Allah, 400.
1000 çıkması lazım sana.
1000 aynen ya, garanti çıkması lazım. Al işte, ama bunlarla bir yere varamayız ki ya. 600 oldu, bu son. Hadi be.
Ya bıçak ya 1000.
Böyle bir şey yok. 3-3 yaptım lan.
Saplayan çocuklar saplıyor. 3-2 öndeyim.
Oğlum hayır, 3-3 oldu toplam. 3-1'di, 3-3 yaptın.
Evet doğru.
Oha. Ve 5'te bitiyordu hocam. Devam edelim.
Eray Tırgı. Hocam çeviriyoruz.
<laughs>
Hocam Kerem Aktürk.
Kerem Aktürkoğlu. 150. 150.
Bak şimdi bir tane güzel bir şey gelirse.
Hadi lan. 500 lan oğlum. Ya bu nasıl bir şans ya?
650.
Hepsinde 100 çıksa bile böyle 1000 falan oluyor yani, yaklaşık öyle bir şey.
650.
650 ya, yok artık. 850 al işte ya.
Bir de bıçak getirelim şimdi yine öne geçerim.
Lan 4-3 öne geçme. 4-3 öne geçme. Ha? İşte bu. Oh. Kaç oldu?
950. Boşuna sevindim. Bu el geldi.
950. Bu zaten son el. 950. Abi adam 1000'i garantiledi zaten. 1050. 1050 oldu.
Evet.
Hocam.
Bu derbide böyle hakemlere emanet edilmez hocam.
<laughs>
<laughs> Öyle diyor yani.
Oo.
Küfürü var ya.
<laughs> Tövbe tövbe. Oo. 1050 idi. Koi çıktı ve garantiledi şampiyonluğu.
Koyu nasıl bir şey lan?
Koi pahalı. Koi pahalı, 5000 falan diye biliyorum. Bakayım 8000.
8000 BP tak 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 tak.
Ay. <laughs> 4-3 yalnız kazanıyorum abi. Bunu zaten garantiledim. 1050 idi.
Önceki eli ben 5-1 mi yendiydim? 5-2 mi? 5-1.
Evet, öyle bir şeydi ya.
5-2 diyelim hadi.
Olsun ama onu saymıyoruz. Hani o videoda gözükmedi.
Bunda da comeback var. Rahat ol sen.
Şimdi 4-3 ama hala da senin için bir umut var yani tabii ki. Benim bunu kazanmamam lazım.
Şimdi 4-3 abi. Şu an benim için stres dakikaları ama 250 ile başlama. Şimdi ayıp oluyor.
Hocam.
<laughs> Hocam.
Bu derbide bu hakeme maç verilmez.
Hocam 100 gelsin. 150 400 oldu. Yine iyi. 400 toplamda. 400, 150, 550 oldun. Hocam son iki tane kaldı. Bu dördüncü. 550. 550'ye 150 ekle.
Siktir.
700. Bu son. Bunda bir 100 çıkarırsan gayet güzel olur. Şimdi 850, evet.
850. Bir sana 100 ekle yapacağız.
850. Haydi 150.
Sana dördüncü ele kadar böyle gelmesi lazım. Yoksa en az
150.
bir 100 gel.
Sonra ne geliyor? 350 oldu.
Tamam, bu sıkıntı yok. Sen böyle gitsin.
350 hadi. 850 geçilir ya. 350'ye 250 ekle kaç yaptı?
600.
600. Tam 600.
2 el kaldı.
Bunların ikisinde de bir tanesinde 150 maksimum, öbüründe de 100 çıkarmam lazım.
Aha! 700.
Bunda 150'nin üstü gelirse veya 150 gelirse berabere, 150'nin üstü gelirse kazanıyorum.
100 mü?
Ulan berabere. Uzatmalar şöyle oluyor bu arada. Hani videoda da söyleyelim. Eller sıfırlanıyor. 5-5 yeniden yapıyoruz yani. Sıfırlandı şu anda.
Evet.
Şeyde mikrofon var, o yüzden ben şöyle tutayım, tamam. 100 çıktı, güzel. Başlangıç böyle.
Rahat ol. Fena el hareketiyle rahat bir 1000 gelecek.
Bak bak. El hareketine çok güveniyorsun ha. Bak bir gün seni zortlatacak. O 200. 300 oldu toplam.
Hoppa muz.
<laughs>
Bıçak gelecek koyu.
300 bıçak. Koyu mu gelecek? Kaç oldu? 300'lü 450'sin. Bu dördüncü. Haydi bakalım. Bir şey çıkma hocam ya bak. Güzel. 550'sin.
Bir serçe parmak yapalım.
Bir serçe parmak yapılır yani diyorsun. Hayret, ilk defa böyle bir şey gördüm. 550, 750. Bu el harbiden beklemediği bir performansla karşılaştı. Ben ne yapsam bitti ya. Ben ne yapsam. O berabere de bütün şansını harcadı. 100.
100. Emin olma.
Sakın. Sakın.
Emin olma.
Kazansak da kaybetsek de güzel bir yarıştı tabii. Bak ben abi hemen şampiyonluk konuşmaları.
200. Evet.
200 gözünü seveyim. Bak 750 yaptı adam. Bunu da kaybetmeyelim. Zaten 5 tane yapabiliyor. Lan 300 kazanıyor gibi.
300. Evet geldi. Zafer geldi. <coughs>
Bak o da erken konuştu. Hocam o da erken konuştu. Ne?
404 elde.
Bir dakika, ne yaptın? Şu anda bu sonuncu mu benim?
750. Evet. 250 bile kurtarmıyor seni.
Aa ben 400 yaptım, bu son.
Evet.
250 garanti çıkarmam lazım.
Ve kaybettim. 150 çıktı. Kaybettim. 750'ye kaybettim. 550 yaptım. Lan nasıl kaybettim? <laughs> Lan böyle bir bal yok. Allah çarpsın. Oğlum bu ne ya? Böyle bir bal yok.
Evet sayın seyirciler, 4-4 oluyor. Mustafa Arda yine yenilecek.
4-4. <laughs> Finallere kaldı.
Hocam bu Eray böyle boş bırakılmaz.
<laughs> Bu Eray'ı hemen transfer ede. Oğlum bu nasıl bir bal? 4-4 oldu ve finaller. Bence bu 15 olsun. 15'te bitsin.
15 değil 10.
Tamam 10. 10'da olsun.
O zaman şimdi başladım.
10'da bitsin hocam. Tamam şimdi başlasın hadi. Hadi orada bir kırmayalım ya seni. Zaten 100 çıkıyormuş abi. Kaderinde varmış şu anda. 10 tane sen 10 tane ben. İlk defa böyle bir şey yapacağız. Ya final diye tabii. 200. Hiç şeyine bakma yani. Daha zaten önünde 7 tane çevirim hakkı var.
Hı.
200 400 oldun toplam.
Sıkıntı yok. Zaten ya bıçak ya şey gelecek.
400 400 500 500'sün.
4 elde.
Al işte oğlum yine 100 geldi. 600 oldun. Şu an bu 5. oluyor sanırım. 600 150 ekle 750.
750, 550, 750, 150 ortalamayla oynamışım.
Haydi bakalım.
550, 750.
Ha, aynen 750.
Bu 6. el.
Ne oluyor?
6. elde 900.
900.
7.
7. el.
el. Yüksek artık.
750 miydi? 900 olmadı mı şu an?
900'dü. 1050 oldu.
Ha 1050 oldu tamam. 1050 bu 8. 1050.
Çok kötü.
Hocam 1050 1200. Hiç beklemediği bir performans şu anda Eray Turgut yıkılmış bir şekilde.
8 elde 1200.
<laughs>
9. el
Yine 100 son.
1300, bari 1500 de bitsin be.
1400 oldu. 1300'dün 1400 ve son el 1500 ile kapatıyor Eray Turgut.
10 elde 1500.
Artık
150 ortalama yapmışım.
oğlum 10 tane zaten şey var yani. Hepsinde 150 veya 100 çıkarmam lazım kazanman için lan. Hepsinde 150 çıkarsa berabere kalıyoruz. 1500 oldun ya. Lan Eray Turgut yok artık yani.
150, 300.
Artık yok artık.
<coughs>
Bu kadar da olmaz yani. Şansını bu kadar da kullanma. Bir zahmet artık. Kaç oldu? 300, 550 şu anda. Sen 1500'ü aklında tut işte. 550, 750.
Yendi.
Şu anda bu dördüncü oluyor.
750, 850.
Bu 5 elde 850 mi?
Aynen.
Allah Allah. 6 elde 900.
850. Tamam. 650, 900.
Bu 7. işte.
900, 1050 oldu.
1057. elde.
Şimdi 8.
Ananı satayım, beraber mi bitecek?
Oğlum geliyor mu? Hayır, yok artık ya.
1050. Hadi lan 100 gel.
Şey 1250.
1300'e.
1250 mi?
1050, 1250 doğru. 2 el kaldı, ananı satayım.
Aynen. 1250. Hadi oğlum. Bitirelim şu işi.
Dur.
Hayır. Evet işte bu.
Ne oldu?
1250, 200 ekledim. Kazandım.
1450.
Garantiledim. 1450 değil hatta abi içimde kalmasın.
100 gelirse berabere sayalım ya.
Tamam lan, 100 gelirse vallahi berabere sayacağım. 150 geldi, yapacak bir şey yok. Eray Turgut yıkılıyor şu anda abi.
5-4 kaybediyoruz.
Ulan tamam, şöyle bir şey yapalım mı? Son 3 tane 3 tane oynayalım. Bunu sayalım, tamam mı? 3 tane ama oynayacağız. 3 tane sen basacaksın, 3 tane ben.
Kendin istedin. Kendin istedin.
150.
Şimdi bak el hareketi yanına gelecek. Kesinlikle bıçak geldi. Kesinlikle.
150. <laughs> 250.
Son el gelecek. Son el o.
Hiçbir şey gelmez. 250. İkincide de kazanacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Evet işte bu. 250, 350 oldu.
Sana şimdi 100 gelecek.
<laughs> Bir anda 500 falan geliyormuş. 200. Garantiledim. Tamam bir dakika. Ben bunu da saymıyorum. Oğlum çok eğlenceli lan. 5 tane son yapalım. Vallahi bak bu son. Kim kazanırsa o harbiden de kazansın.
Evet. Lafı duydunuz.
Tamam.
Ben sayıyorum böyle.
Aynen. Aynen.
Beşli turnuvamız başladı.
150. 5 tane. Aynen. Bu harbiden de final yani artık. Daha da zaten 20 dakika falan oldu video.
Zaten 4-4'te gelmiştik.
300 mü oldu şu an? Toplam 300. Bu üçüncü.
4-4'te geldik buralara.
Aynen. <laughs> 300, 200 ekle, 550.
5 5 500'den.
Ha 500 mü? 500, 700. Bu da son.
700 1000
Yalnız yine iyi yaptın. Hani 200 kârdasın gibi düşün. Gerçi pek de iyi olmuyor ama. Ve 800 yapıyor Eray Turgut. <laughs> Yıkılıyor şu anda. Bir görseniz yani adam harbiden bunu hiç beklemiyordu. 150 çıktı. Sen zaten 700 müydün? 800. Ha 800'dün.
800.
800, 150, 250 oldu lan. Hocam.
Bir 100 daha geldi mi ayvayı yedin.
Oo, bir dakika. Şu an çok 250 idi, 400 oldu.
400. İki elin kaldı.
Son iki el 400. Ne oluyor? 250. 150 gelirse kazanıyorum. 100 gelirse sen kazanıyorsun.
650.
150 gelirse berabere kalıyorum.
Aynen.
150'nin üstünde garanti kazanıyorum. Sen sadece 100 ve 150 çıkmasını isteyeceğim. İşte bu, işte bu.
Nasıl lan?
Evet öyle. <laughs> 50 ile kazanıyorum.
Kaybettim yeter.
Ya <laughs> abi.
5-4 yeniliyoruz şaka gibi. Öldüreceğim şimdi.
<laughs>
Sopa yiyecek. Maça kaç saat var biliyor musun?
Abi maça ne kadar var?
Yarım saat.
Ciddi misin?
Kadrolar belli olmuştur. Ananı satayım. Bildiğin Şampiyonlar Ligi yarı final TV 8.30'da.
Oha. Ananı satayım. İzlenmez mi peki? Biz artık videoyu yavaştan kapatalım ama ne uğraştık lan. Son bir yorum alalım senden.
Evet, güzel bir mücadeleydi. Mustafa'nın ağzına tüküreyim.
<laughs> Abi ya her şey gayet güzeldi. İyi bir anı oldu bu da. Kaç? 5-4 ben yendim ama sen bir comeback attın. Bak 3-1'den 3-3 yaptın. Sonra ben 4-3 yaptım. Sen 4-4 yaptın ve 5-4 kazandım. Hiç bunlar önemli değil. Haydi görüşürüz.